Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından öne çıkanlar. Vergi Dairesi, Gümrük Müdürlüğü, belediye gibi kurumlarımızın kamu alacaklarını yeniden yapılandıran bir kanun teklifi hazırlıyoruz. Bu teklifle kamu borçlarının cezalarını kaldırıyoruz. Yükseköğrenim kredisi, endeks dışındaki borcun da yeniden yapılandırılarak taksitle ödenmesini mümkün hale getiriyoruz. Sürücülerimizin alkol, uyuşturucu, ölümlü ve yaralamalı kaza, drift ve aday sürücülük halleri dışındaki ihlallerden kaynaklanan ceza puanlarını siliyoruz. Vergi dairelerine 31 Aralık 2022'den önce 2000 lirayı aşmayan borcu olan vatandaşlarımızın cezalarının tahsilinden vazgeçiyoruz. Yaklaşık sürücünün ceza puanı silinecek ve bu sebeple geri alınan 10.000'e yakın ehliyetin iadesi sağlanacak.
2,5 milyon Kamuya
BORÇLARIN cezaları kalkıyor. EYT düzenlemesini hazırladık, meclis çalışmasını takip ediyoruz. Kullanılan kredilerin üretken alanlara yönlendirilmesini sağlayacak mekanizmalar kurduk. Vergi, gümrük, SGK, belediye, il özel idareleri gibi kamu alacaklarını düzenleyecek bir kanun teklifi hazırlıyoruz. Borçların cezalarını kaldırıyoruz, düzenleme ile borçları taksitle ödeme imkanı getiriyoruz. Artık üniversite okuyan gençlerimiz ne kadar kredi aldıysa o kadar geri ödeyecekler. Endeks borçlarının da taksitle ödemesi kolaylığını getiriyoruz. Kamu alacaklarını yapılandıran teklifi hazırlıyoruz. 31 Aralık 2022 tarihinden önce kamuya olan ve 2000 TL'yi geçmeyen vergi borçlarından vazgeçiyoruz.